Hadi gelin bugün Amsterdam'da sokakta kalıyoruz. Avrupa turumuzun ilk gününde sokakta kalmak mı, hostelde kalmak mı? Tabii ki sokakta kalmak. Adına şiirler yazabileceğim bu çirosu yedikten sonra şişeden abdest alarak yatsıyı kılıyorum. Camiler açılana kadar bu parkın bahçesinde birkaç saat uyuyorum. Camilerin çoğu namazdan sonra kapandığı için uyuyamıyorum ama bir imam beni kapanmayan bir camiye götürüyor. Burada birkaç saat kendime geldikten sonra başlıyoruz Amsterdam turuna. Kolombiyalı bir abladan bisiklet kiralıyorum. Burada kesinlikle kaliteli bisiklet kiralanmalı. Amsterdam'da sekiz yüz elli bin nüfus var ve inanması güç ama dokuz yüz binden fazla kayıtlı bisiklet var. Bu kilise bin dokuz yüz seksen bir yılında Türkler tarafından satın alınıp camiye çevrildi. Sen sonraki videoları kaçırmamak için takip etmeyi unutma. Ben açıklamaya tüm harcamaları yazıyorum. Kanallarıyla, parklarıyla, bisiklet kültürüyle ben bu şehre hayran oldum. Bu arada bisikletteyken telefon kullanmanın cezası yüz yetmiş euro. Ben bu riski aldım, siz dikkatli olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.